Selamünaleyküm kardeşlerim benim. Sizlere bugün İslam dairesinde yetişmiş olan çok önemli şahsiyetlerden bir tanesini daha anlatacağım. Kim mi bu kişi? Fıkıh ilminin kurucularından, çok hadis rivayet eden validemiz, Müminlerin annesi, Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın kızı Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a. Hazreti Ayşe 614 yılında Mekke'de dünyaya gelmiştir. Çocukluğu hakkında pek bilgi bulunmamaktadır. Ayşe annemiz Müslüman bir aile içinde büyümüştür. Babası Hazreti Ebu Bekir, annesi Kinane kabilesinden Ümmü Rüman binti Amir İbni Üveym'dir. Efendimiz de Ayşe annemizin nikahları Allah'ın emriyle gerçekleşti. Efendimiz Hatice annemizin vefatından sonra rüyasında Cebrail'i görür. Cebrail Efendimiz'e bir mahfaza içinde resim vererek şunları söyler. Ey Allah'ın Resulü, bu kız sana eş olacak. Senin hüzün ve yalnızlığını giderecek. Efendimiz Cebrail'in kendisine verdiği mahfazayı açınca Ayşe annemizin resmini görür. Efendimiz bu rüya üzerine Havle binti Hakim'i görevlendirerek Ayşe annemizi babası Ebu Bekir Efendimiz'den istemesini söyledi. Havle bunun üzerine hemen Ebu Bekir'in evine geldi. Evde sadece Ümmü Rüman vardı. Ona, ey Ümmü Rüman, Allah'ın sizi hayır ve bereketten neye eriştirdiğini biliyor musun? O da, nedir o dedi. Havle, Allah Resulü Ayşe'yi istemek üzere beni size dünür gönderdi dedi. Ümmü Rüman bu teklifi karşısında Hazreti Ebu Bekir'in gelmesini bekle dedi. O sırada Hazreti Ebu Bekir de eve geldi. Havle aynı teklifi ona da açtı. Hazreti Ebu Bekir'in gönlü kıpır kıpır oldu. Allah'ın Resulüne kayınpeder olmak, ona hısım olarak daha da yakınlaşmak ne büyük şerefti. Bu saadet, bu bahtiyarlık nasıl kaçırılırdı? Fakat zihnine takılan bir husus vardı. Kısık bir sesle Havle'ye, Ayşe kardeşinin kızı demek olduğuna göre helal olur mu dedi. Havle bu soruyu cevap bulmak üzere hemen Efendimiz'e koştu. İki cihan güneşi Efendimiz Havle'nin geldiğini gördü. Daha onun anlatmasına gerek duymadan Ebu Bekir'in yanına dön ve şunları söyle. Benim sana kardeş oluşum ancak din kardeşliğidir. Nesep ve süt kardeşliği değil. Senin kızın bana helaldir buyuruyor. Havle bu bilgiyi Ebu Bekir'e ulaştırınca aile efradıyla birlikte pek mesrur oldular. Resulullah'a akraba olmayı, ona hısım olarak yakınlaşmayı kendilerine büyük şeref bildiler. Ayşe annemiz hicretten 200 sene öncesinde Resulullah Efendimiz ile nikahlanmıştır. Kaynaklara göre Ayşe annemiz Efendimiz ile nikahlanırken yaşı küçüktü. Peygamber Efendimiz Ayşe annemizi çok severdi. Bu sevgisinin bir göstergesi olarak da annemize Hümeyra dermiş ve şöyle buyurmuştur.
Dininizin yarısını bu Hümeyra'dan alınız. Efendimiz hanımlarının arasında Hazreti Hatice annemizden sonra en çok Ayşe annemizi sevmiş, dünyada en çok kimi seviyorsun diye sorulsa Ayşe annemizin adını vermiş ve sevgisini dile getirmiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eşleri arasında en çok kıskanan da yine Ayşe annemiz olmuştur. Ayşe annemiz Efendimizin sevgisini kazanmak için çok çaba sarf etmiştir. Aynı zamanda Efendimiz'e Hazreti Hatice'yi de kıskandığını dile getirmekten de çekinmezdi. Efendimiz de Hatice annemizin faziletlerini sayar, ondan çocukları olduğunu dile getirirdi. Ayşe annemiz ev işleriyle bizzat kendisi ilgilenir, Efendimiz ile birlikte olduğu vakit sohbet eder, nafile ibadetleriyle meşgul olurdu. Hanımlarla birlikte namaz kılınca onlara imamlık ederdi. Geceleri namaz kılar, günlerinin çoğunlukla oruç ile geçirirdi. Kimsenin aleyhine konuşmaz, hem mütevazi hem cömert bir hanımefendiydi. Birden fazla köle ve cariyesini azat etmiş, kaynaklarda bu sayının 60 olduğu, bu köle ve cariyelerin bir kısmının ilim ve hadisle meşgul olduğu söylenir. İfk hadisesinde ise Ayşe annemiz 14-15 yaşlarındayken Efendimiz ile birlikte Beni Mustalik gazasına katılmıştır. Bu gazadan dönünce tuvalet için geride kalmış ve bu nedenle iftiraya maruz kalmıştır. Hz.ÂİŞE annemizin gecikmesi dolayısıyla savaş ganimeti için katılan münafıklar bu durumun hemen kötüye yorumladılar. Yorumlara Müslümanların da bir kısmı inanınca annemiz çok üzülmüştür. Bu üzüntüsünden ötürü Medine'ye gelince hastalanmıştır. Bu durumdan dolayı Efendimiz'den izin isteyerek babası Ebu Bekir'in evine gitmiş, orada belirli bir süre kalmıştır. Kur'an'daki Nur suresinde nazil olunan ayet sonrası temiz olduğu ortaya çıkmıştır. Cemel vakasında Hazreti Osman Efendimizin şehit edilmesinden sonraki süreçte Medineliler Ali Efendimiz'i halife gösterdiler. Hazreti Ali'nin Hazreti Osman'ın katillerini bulmasının gecikmesinden dolayı bazı sahabelerle beraber Ayşe annemiz de savaşmaya karar vermiştir. Sonra hatasını fark eden Ayşe annemiz savaşı durdurmak için her ne kadar çaba gösterse de önünü alamıyordu. Savaşın Ayşe annemizin bindiği devenin etrafında olduğunu gören Ali Efendimiz devenin öldürülmesini emretmiştir. Devenin öldürülmesiyle savaş sona ermiştir. Savaş Ayşe annemizin devesinin üzerinde idare edildiği için olaya İslam tarihinde Vak'atul Cemel denilmiştir.
HZ.ÂİŞE'nin vefatı ise annemiz Peygamber Efendimiz'den sonra 47 yıl yaşamıştır. 65 yaşında Medine'de vefat etmiştir. Cenazesi vasiyeti üzerinde bekletilmeden vefat ettiği günün gecesi kaldırılmıştır. Cenaze namazını Medine valisi Ebu Hureyre kıldırmıştır. Ayşe annemizi kabrine erkek ve kız kardeşlerinin çocukları yerleştirmiştir. Selam ve dua ile kalın.